Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok önemli bir konuyu konuşacağız. Bu hafta Ankara'da aslında tarihi bir duruşma vardı. Çok şanslıyız ki o duruşmada da bizzat orada olan ve izlenimlerini bize aktaracak olan Dilek Hanım her hafta olduğu gibi yine karşımızda. Neydi bu mahkeme? Bu mahkemenin sonucu ne olur? Dava kaybederlerse emekliler için yol kapanır mı? Eğer kazanılırsa emeklilerin kazancı ne olacak? Aslında hepsini konuşacağız. Tabii bir de asgari ücret hala görüşülüyor ama ortada bir rakam da yok. İşte farklı rakamlar da konuşuluyor. Peki asgari ücret ne olacak? Bir de ona bakacağız. Dilek Hanım da karşımıza, başlayalım o zaman. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Ebru'cum. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Sen de iyi misin?
Çok şükür. Ben dün gece geç saatte Ankara'dan döndüm. Bugün de hafif böyle bütün o Ankara'nın ayazını, soğuğunu yemiş biri olarak toparlanmaya çalışıyorum. Hafif böyle bir gribal durumum da var. Ama neyse, yorgunluklar bir şekilde geçer. Önümüz hafta sonu atlatırız inşallah. Bahsettiğin gibi gerçekten tarihi bir davaya ben de şahitlik ettim. Şimdi davanın konusu şuydu. Biliyorsun 2023'te seçim öncesi Sayın Recep Tayyip Erdoğan memur ve memur emeklilerine 8.077 lira seyyanen bir artış verdi. Seyyanen artış dediğimiz şey oransal bir artış değil. Diyor ki bütün memurlara 8.077 lira ve yine bütün memur emeklilerine vermesi gerekiyordu. Bütün memur emeklilerine 8.077 lira seyyanen fark vereceğiz. Artık bu seyyanen verildiğinde bir kereye mahsus bir şey değil. Diyelim devlet memurusunuz, 22 bin lira alıyorsunuz. 8.077 lira size verildiğinde artık 30.077 liranız oluyor ve onun üzerine oransal artış alıyorsunuz. Yani bir aylık bayram ikramiyesi gibi düşünmeyin. O yüzden 2023'ün 8.077 lirasıyla çok iyi bir rakamdı. Bugünün 19 bin liralarına varıyor, o enflasyon karşısında arttı. Tabii bizim mevzuatımızda memura verilen şey memur emeklilerine de aynı verilir. Oransal artış da öyledir, seyyanen artış da. Ve Cumhuriyet tarihinde hiçbir zaman memur ve memur emeklisi birbirinden ayrılmamıştır. İlk defa 2023'te seçimde vaat olarak verilmesine rağmen bir kararnameyle memurlara verelim, memur emeklilerine vermeyelim dediler. Şimdi bu dava, yani dün Ankara 9. İdare Mahkemesi'nde görülen davanın ana konusu buydu. Sayın Seyfettin Çilesiz, Yargıtay'dan emekli Sayın Hakim Seyfettin Çilesiz bir dava açtı. Kamuoyu aslında Seyfettin Çilesiz'i TÜİK davasından da biliyor. TÜİK'in rakamları doğru değil. Lütfen bu rakamları bize açıklayın. Hangi metodolojiyi kullanıyorsunuz demişti. Biliyorsunuz o davada şu anda istinafta. Tabii Sayın Seyfettin Çilesiz'in avukatı Ali Erdem Gündoğan'la birlikte bu dava için başvurdular idare mahkemesine. Yapılan işlemin iptalini istiyorlar ve diyorlar ki bu düzenleme memur emeklilerine de verilsin. Kayıpları oranında aynı şekilde. Yani o günün 8.077 lirası bugün 8.077 olarak değil, 20.000 lira olarak verilsin.
Şimdi bu davaya biz Seyfettin Çilesiz'in açtığı davalar aslında tüm emeklileri kapsayan davalar oluyor. TÜİK de öyleydi. O yüzden ben biliyorsunuz Emekli ve Emekçiler Derneği'nde İzmir Başkanıyım ama bir sosyal güvenlik uzmanı olarak da bu tür konuları yakından takip ediyorum. Pazartesi günü başka bir yere de davetimiz vardı. Biz kalktık Ankara'ya gittik ve Perşembe günü bu dava için sabah 9.30'da Bölge İdare Mahkemesi'nin önündeydik. Şimdi idare mahkemelerine gidenler, takipçilerimiz arasında gidenler varsa bilirler, çok küçük odalarda böyle en fazla 5-10 kişinin oturabileceği odalarda görülüyor. Çünkü idare mahkemesinin ana konusu şu, bir evrakla yürüyor. Çoğu zaman da duruşmasız yürüyor. Yani siz bir başvuruda bulunuyorsunuz, o başvurunun sonucunda mahkeme bir karar veriyor. Şimdi bu davada Seyfettin Çilesiz diyor ki Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurduk. Dedik ki bize bu seyyanen farkı memur emeklileri olarak verin. Onlar da reddetti. Biz bunu Anayasa Mahkemesi'ne taşınmak istiyoruz. Çünkü bu anayasanın eşitlik ilkesine aykırı, anayasanın sosyal güvenlik ilkesine aykırı, adil değil. Dolayısıyla biz bunu Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacağız. Sonra da insan haklarına kadar gideceğiz. Çünkü bunun verilmesi gerekiyor. Bu sadece böyle hani bir talep değil. Neden bir talep değil? Şimdi bakın önümüzde 2026'ya gireceğiz. Yine memur ve memur emeklileri için bir toplu sözleşme yapıldı. Ve orada da hem memura hem memur emeklisine biner lira seyyanen artış verildi hem de oransal artış verildi. Yani her zaman memura ne verilirse memur emeklisine onu veriyorlardı. Şimdi bu yapılan sadece memur için yapılan bu seyyanen zam memurla memur emeklisinin arasındaki dengeyi de bozdu. Şimdi Ebru Hanım, ben vergi dairelerine gidiyorum, SGK'ya gidiyorum. Bakın EYT çıktı. Çoğu devlet memuru emeklilik hakkı var. Şu anda istese emekli olabilir, emekli olmuyor. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Çalışırken aldığı maaşın yarısını alıyor emekli olunca. Çünkü o seyyanen fark memura verilip memur emeklisine vermeyince aradaki makas çok açıldı. Bu sefer de emekli olmak istemiyor. Diyor ki bizim bu yasal hakkımızı versinler sonra ben emekli olayım. Şimdi yer açılmıyor bu sefer. Gelmiş 60 yaşına, biliyorsunuz devlet memuru 65'e kadar çalışabiliyor. Ya da 58-59 yaşında hala devlet memuru olarak o masada sandalyede oturmaya devam ediyor. Çünkü memurla memur emeklisi arasındaki fark %40'lara kadar düştü. Halbuki önceden neydi? Memurken çalıştırırken 10 bin lira alıyorsanız emekli olduğunuzda 7 bin lira alıyordunuz. Yani %70'ini size veriyordu.
Evet.
Şimdi vermeyince geçim sıkıntısı yaşayacağım diye memurlar emekli olmuyor. Ve bu bir haksızlık, eşitlik de değil, adil de değil diye dava açtılar. Biz davada tabii çok kısıtlı küçük bir duruşma salonu olduğu için milletvekilleri de var.
Çok kalabalık değildi o anlamda, özellikle Ankara'da, çünkü başka şehirlerden emeklinin cebinde parası yok.
Tabii.
Sırf 2025'te ulaşım giderleri %70 arttı. Nasıl gelsin emekli? Bakın biz cebimizden para harcayarak gittik. Benim Ankara'ya bu toplantı için gitmem çok kısıtlı bütçeye rağmen 10 bin lira gibi bir rakam çıkarıyor karşınıza. Çünkü orada kalıyorsunuz, işte yiyorsunuz, içiyorsunuz, bir ulaşım için bir para veriyorsunuz. Az rakamlar değil, herkes bunu karşılayamıyor.
Tabii ki.
Dolayısıyla neden gelmediler diye başka şehirdekilere sitem etmiyorum ama Ankara'da bulunup ve emekli memur emeklisi ya da diğer emekliler, çünkü onların da etkisi var, neden olduğunu söyleyeceğim. Çok az bir topluluk vardı. Biz <laughs> Ebru Hanım artık orada neredeyse bir çekirdek kadro var. Bu tür davaları takip edip gelen. Herkes birbiriyle artık selamlaşıyor. Yani bayağı bir dost, bir iki duruşmaya daha gitsek dost, arkadaş, kardeş olacağız. O kadar çok aynı kişiler geliyor. Şimdi duruşma 9.55'teydi. Bir 5 dakika gecikmeyle içeri aldılar. Ben bir milletvekilimiz vardı, Sayın Salih Uzun. Onunla birlikte hemen ilk girenlerden biriyim. Bir tabii o mahkeme uyarmasına rağmen biz 10 kişiden fazla olduk ve başkandan, mahkemenin başkanından rica ettik. Kapı açık kalsın çünkü dışarıda bir sürü emekli duymak istiyor duruşmada neler oluyor diye. Ama girip oturdum ben sayın vekillerle birlikte ve bazı derneklerin temsilcileri vardı yine. İşte Tüm Emekliler Sendikası vardı. Ama tabii emekli derneklerinden mesela Türkiye Emekliler Derneği 1 milyona yakın üyesi var.
Üyesi olan dernek aslında, evet.
Kazım Ergün yoktu. Biz onunla başka bir toplantıda karşılaştık. Bu konuşmam bittikten sonra onu da küçük bir not olarak iletmek isterim. Ve orada olmamaları da bir üzüntü verici bir şey ama duruşma başladı. 2 tane erkek hakim, bir tane bayan hakim vardı. Sayın Avukat Ali Erdem Gündoğan davayı çok net bir şekilde anlattı. Sade, anlaşılır bir şekilde. Ve mahkemeye bir karar uzattı. Daha önce dilekçesi vermemiş. Dedi ki daha önce hakimlere ve savcılara, birinci sınıf hakimlere, savcılara da bu şekilde birine verip birine vermediğimiz için bir hakim dava açmış Danıştay'da. Ve efendim bu bizim davayla birebir örtüşüyor. Bu davanın kararını da vermek istiyorum. O Anayasa Mahkemesi'ne taşınmış, iptal edilmiş ve kazanılmış. O kadar güzel bir şey ki hem bizim davaya birebir benziyor hem de sonuç alınmış bir dava. Pozitif sonuç alınmış bir dava. Tabii mahkeme heyeti onu da aldı, not aldı. Bütün avukat Ali Erdem Gündoğan'ın savunmalarını dikkate alıp ciddi ciddi notlar aldılar. 3 hakim de. Ben mimiklerini falan da takip ettim. Kanun maddelerini de takip ettim. Özellikle şunun üstünde durdular. Toplu sözleşmeyle memur ve memur emeklilerinin zamları, artışları belirlenir. Dolayısıyla bu şekilde yapılmayıp mevzuatın dışında bir kararnameyle memur emeklilerine bu farkın verilmemesi Hem anayasaya uygun bir şey değil, hem sosyal güvenlik mevzuatımıza uygun değil, her şeyden önce adil değil dedi. Ve savunmasını bitirdi. Yaklaşık böyle 4-5 dakika, belki 6-7 dakika konuştu ve mahkeme heyeti çok güzel bir şekilde dinledi. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun avukatı bir bayandı. Ona da tabii her Ali Erdem Gündağ'ın açıklamasından sonra söz hakkı veriyorlar. Siz ne diyorsunuz?
Hı hı.
Hanımefendi sadece Serap Hanım diye bir avukattı. Dilekçelerimizi tekrar ederiz, dilekçelerimizi tekrar ederiz. Bir savunma yapmadı. Çünkü hakikaten Ali Erdem Gündağ'ın savunmaları hem kanun maddelerine dayalıydı. Ben sonra Twitter'da da bunu paylaştım. Hem de çok, yani ona ne söylenirdi bilmiyorum. Yani o bayan avukatı eleştirmek için söylemiyorum. Hiçbir şey söyleyemedi. Dilekçemizi tekrar ediyoruz dedi. Davanın sonunda idare mahkemelerinin çoğunlukla yaptıkları bir uygulama olan 15 gün içerisinde, illa 15 gün olmasına gerek yok. 9. günde de 5. günde de bu davayı Anayasa Mahkemesi'ne taşıma konusunda olur verecekler ya da reddedecekler. Şimdi olur verirse ne olacak? İnşallah olur verir. Çünkü ben orada yani yarı yarıyayım Ebru Hanım. Yani gözlemim, dinlemeleri, not almaları, dikkate almaları bunlar çok pozitif şeyler. Ama bir de biliyorsunuz ülkemizdeki yargıyı bir değerlendirdiğinizde olumsuz bir cevap da gelebilir. Yani haklı olmamıza rağmen.
Ya, anladığım kadarıyla bir umut var, evet. Ama maalesef Türkiye'de yaşıyoruz. Bir de o tarafı var değil mi işin?
Aynen. Sayın Seyfettin Çilesiz için söz istedi avukatı. Seyfettin Bey de konuşmak istiyor dedi. Ona da söz verdiler. O da özetle avukatımın bütün bu bahsettiği konulara katılıyorum. Sayın hakimler, siz burada bir karar vereceksiniz. Bu karar tüm emeklileri etkileyecek. Emekliler Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurdular. Siyasilere başvurdular. Yaşadıkları mağduriyetin giderilmesini istediler ve bunlar giderilmedi. Şimdi sadece en son nokta olarak siz sayın mahkemenize geldik. Sizin vereceğiniz kararla bir sürü emekli, yani bütün emekliler bir umut ışığı doğacak ya da tamamen bir umutsuzluğa gömülecekler. Bu yüzden vereceğiniz kararlarda sadece hukuku değil, adil olmayı da eşit olmayı, bunları da değerlendirerek bir karar vermenizi arz ediyorum diye bir konuşma yaptı. Bu da gerçekten çok güzeldi. Çünkü hem emeklilerin şunu da söyledi, açlık sefalet içerisinde aylıklarla geçinmekte zorlanıyorlar dedi. Bu da gerçekten hem can alıcı hem de şu an gündemde olan emeklinin yaşadığı mağduriyeti ortaya koyan bir konuşmaydı.
Evet.
Sayın Mahkemede 15 gün içerisinde kararı yazılı olarak bildireceğiz dedi. Biz duruşmadan çıktık. Şimdi Ebru Hanım, ben ya hayatım boyunca herkesin bir hayatı var. Ben de 56 yaşındayım. Haksızlıklara karşı gösterdiğim tavırdan dolayı çok üzülmüş bir insanım. Zaman zaman çok üzüntülere boğulmuş, umutsuzluğa düşmüş noktalardayım. Ama böyle bir iki gün bu umutsuzluğum olsa da ertesi gün tekrar toparlarım. Çünkü aslında nefes aldığımız her gün bir şeyleri tekrar başlatmak için bir enerjidir. Yani böyle kapanıp da hiçbir şey olmuyor, ne yapalım demek doğru gelmiyor bana.
Dün bu dava duruşmada daha fazla emekli olsaydı, bakın orada ana televizyon kanalları vardı, Anka Haber vardı. Hakikaten bu duruşma, bu dava en üstteki 600 milletvekiline, işte Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a kadar ulaşırdı. Ve kamuoyundaki ne kadar çok gündemde kalırsanız bir konuyla ilgili o kadar bizi yönetenler bu konuya bir çare bulmaya çalışıyorlar. Ama ne yazık ki katılım azdı. Sadece belirli kişiler vardı. Şimdi önümüzde eğer olumsuz gelirse bu konu sadece bana göre emekliler için TÜİK'e çünkü bir dava açıldı, bir sonuç alamadık. Önümüzde sadece bir seçim vereceğimiz cevap olabilir. O seçimde vereceğimiz cevap da herkesin farklı düşünceleri var. Bazısı diyor ki ölürüm, yaşarım, devam ederim. Ben her zaman siyasilerin bizim için ne yaptığına bakarak oy verdim. Gerçekten bize bir katkıları sunuyorlar mı? Bugün hiç adını duymadığımız, mecliste de masası olmayan Türkiye'de kurulmuş 160 tane parti var. Bakın bunların içerisinde biri gerçekten emekli, vatandaşı, ülkenin çoğunluğunu sadece %5'ini değil ayağa kaldıracak bir çalışması varsa, bir planı varsa ona oy vermek lazım. Çünkü öbür türlüsü bize hakikaten gün geçtikçe alım gücü düşen, ülkede ne diyeyim atık olarak görülen bir kesim olacak emekli.
Evet.
17 milyon kişiden bahsediyoruz dul ve yetimlerle birlikte. Hiç azımsanacak bir sayı değil. 17 milyon ciddi bir sayı. Bir de bir kişi maaş alıyor, bazen eşiyle birlikte o maaşı kullanıyor. Bunu en az 2 ile çarpmanız lazım. Geçtiğimiz hafta hem Nefes Gazetesi hem Oksijen Gazetesi'nde emeklilerin Ankara'da garda yattıkları, işte otel odalarında 200 liraya günlük kaldıkları, tuvaletleri, banyoları olmayan otel odalarında kalmak zorunda kaldıklarını içeren çok doğru haberciler, doğru yayınlar da yaptılar. Gerçekten onları da buradan kutlamak lazım. İsimlerini aklımızda tutamıyoruz ama isimsiz kahramanlar diyelim. Dolayısıyla emeklinin sorunu için herkes topyekün hareket etmesi gerekiyor. Davanın sonuçları açıklandığında zaten hem kamuoyundan duyarız hem de buradan söyleriz. Umudum var ama çok mu derseniz değil, çok az. Türkiye Emekliler Derneği Kazım Bey, bakın emeklileri temsil ediyorum ben diyor. Biz kendisiyle Ankara'da ben bir hafta kaldım, bir toplantıda da karşı karşıya geldik. Bizzat benimle konuşurken şunları söyledi bana. Ben Türkiye'de 1 milyon emekliyi temsil ediyorum. Yani bana tepki olarak söyledi bunu. Bak, söylediği şeyler hakikaten can acıtıcıydı.
Yaşı da ileri. Hani bir şey de söylerken insan seçiyor bazı kelimeleri. Ama içimden geçen şeyleri hani burada bu yayında da söyleyemem. 1 milyon kişiyi takip ediyorum. Benim Sosyal Güvenlik Kurumu'nda masam sandalyem var. Türkiye'deki emekliler Sayın Cumhurbaşkanımız sayesinde şu an yiyecek ekmek bulabiliyorlar. Almanya'da yıllarca insanlar çalışıyor. 650 euroya maaş alıyorlar, emekli aylığı alıyorlar. Yani çarpmayı bölmeyi de unutmuşlar. Bugün euro 50 lira, 650 euro çarpı 50 dediğinizde 30'u geçiyor. Bu ülkenin emeklisi 16.881 lira alıyor. Ve toplam emeklilerin 4 milyonu bu. Dolayısıyla ezmeye çalışan, hani o ünvanla bazı kişilerde bunu görürüz ya, yani ben iki tane apolet, yani bu askeriyede olur, burası askeriye mi? İki tane apolet takıp da işte ben şöyleyim, ben böyleyim. Ya ben de bu şey değil ama 93'te Çalışma Ekonomisi mezunuyum, bu konu benim konum.
Evet.
Bu konuda araştırma yapmış biriyim. Yani orada bir sidik yarışına mı gireceğiz? Sen eğer 1 milyon kişiyi temsil ediyorsan Ebru Hanımcığım, 1 milyon kişi emekliyi temsil ediyorsan ve bugün emekliler biz açız diye her yerde, her mikrofon altında konuşuyorsa sen artık utanıp kenara çekilmen lazım. Evet, benim koltuğum yok. Evet, ben SGK'da kimse beni takmıyor. Evet, belki de senin kadar hayat tecrübem yok ama ben şunu biliyorum. Eğer o kadar kişiyi bir gün bir yerde temsil edersen ve o kişiler feryat ediyorsa o zaman ben çıkıp da insanların karşısına ben şöyleyim, ben böyleyim demem. Derim ki bu hatada, bu yanlışta benim de payım var.
Evet.
Üzerime düşeni bir an evvel çözmeye çalışayım derim. Ama ne yazık ki bazı kadrolar belirli kişilere veriliyor Ebru Hanım. Verilmeyince verilmiyor. İşte biz ne kadar emeklinin yanında da olsak o koltukları bırakmadıkları için oda başkanları falan 20 yıl.
Evet.
Sadece o mu? Bakıyorsun esnaf odası hepsi yani o koltuktan kalkmıyor. Bir tek şu dönem
Koltuklar çok tatlı çünkü gerçekten apoletleri oluyor. Özel arabalar, makam şoförleri, o hayat.
özel arabasıyla o toplantıya geldi. Bayağı şoförüyle kapılar açıldı. Hani gelmesin demiyorum, gelsin. Kuşe kağıdı kitaplar basılmış. Yani bu emeklilerden toplanan aidatlarla bu yapılıyor. İnsanlar bir sıkıntı içerisinde ve kapılar açılıyor, şoför geliyor. Böyle bir hani havalar, civalar ama sonuçta senin temsil ettiğin kesim akşam saat 18'den sonra pazarda yerdeki kalmış sebzeyi meyveyi topluyor. Ben ne yapayım böyle makamı? Ya ben de zaten böyle bir makam olmasın, böyle bir apolet de olmasın istemiyorum hiç.
Evet, çok haklısınız. Ya umarız dava kırılma noktası olur. Bu sadece memur emeklileri için değil, aslında işçi emeklileri için de belki bir kırılma noktası olur.
Aynen öyle. Oradan o alınırsa işçi emeklileri de, bazıları da şöyle tepkiler gösterdi bana.
Evet.
İşte memur emeklilerini savunuyorsunuz, işçi üvey evlat mı? Yo hayır, işçi ve Bağkur emeklilerini de etkileyecek bu. Zaten duruşmada tüm emekliler için konuştu. Hem Seyfettin Bey konuştu hem bizler de orada.
Evet.
SSK Bağkur emeklisi için de bu gündeme gelecek. Yeter ki bir tane taşı yerinden oynatalım.
Evet.
Evet, gerçekten emekliler seyyanen zam beklerken aslında onlara düşen her zaman sabır oldu. Çok uzun süredir. Ama ben size herkes adına da teşekkür etmek istiyorum. Sabrı evde değil yani ya da işte iş yerinizde değil, mahkeme salonunda kullanmışsınız. Teşekkürler, çok sağ olun. Herkes adına teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Peki asgari ücret hala konuşuluyor ama işte yine rakamlar havada uçuşuyor. Görüşmelerden de pek bir şey çıktı söylenemez herhalde. Peki asgari ücrette durum nedir? Son olarak da onu sormuş olayım.
Şimdi asgari ücret 2 aydır konuşuluyor. Ne yazık ki bizim ülkemizde çoğunluğun aldığı ücret, kayıtlı çalışanların çoğu asgari ücret alıyor. Bu geçen süreç içerisinde özellikle son 10 yılda asgari ücreti ortalama ücret haline getirdiler. Kademe kademe. Şimdi 15 kişi vardı Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda. Sayın Ergün Atalay dedi ki biz katılmıyoruz buna. İlk defa böyle bir tepki gösterildi. Bence gecikmiş bir tepki ama yine tepkiyi olumlu görüyorum. Neden? Geçmiş bütün Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun kararlarına bakın. 13 tanesi işveren ve hükümet kanadıyla, yani 10 kişilik çoğunlukla karar alınmış. İşçi tarafı itiraz etmiş ama yine işveren tarafının verdiği rakam kabul edilmiş. Bakıyorsunuz 2022'den beri o masada TÜİK yıllardır var. 2022'den beri bir kişinin asgari geçim rakamı nedir onu sunmuyor. Yani Asgari Tespit Komisyonu'na gelmeden önce TÜİK bir çıkarması lazım. Bir kişi aç kalmadan nasıl yaşıyor diye. 2022'den beri bu rakamı da vermiyorlar. Şimdi siz 15 kişilik ekipte, hele de Sayın Erdoğan'ın kefenin cebi yok açıklamasından sonra. Yani ne demek? Hükümet kanadı asgari ücrete en az enflasyon oranı kadar artış bekliyor demek. Ben bundan bunu anlıyorum. Yani işverene dönüp kefenin cebi yok kardeşim, bu işçinin istediği rakamı verin demek. Hani ödeme istedikleri rakam olsun, işçinin istediği rakam olsun. Tamam, 5 kişi işçi tarafı. Ergün Atalay da diyor ki Asgari Tespit Komisyonu'ndaki, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'ndaki şeyi değiştirelim, sayısal dağılımı değiştirelim diyor. Çok haklı. Şimdi sen bir kararname çıkar. Zaten çıkıyor bu çok kolay. 5 kişi işçi, 5 kişi işveren, 5 kişi hükümet. Sen işçinin yanındaysan hükümet olarak. Ki Sayın Vedat Işıkhan da dedi ki biz işçinin tarafındayız. Ben işçi yerine de katılırım dedi toplantılar. Tamam o zaman 5, 5, 10, hükümet 5, işçi 5, 10 kişi adına Vedat Işıkhan olumluysa en az bakın %31 bu yılın enflasyon rakamı. Geçen sene %45 ile kapattı. Asgari ücretliye zam vermediler ve %30. Oradan %15 alacaklı. Bu yılda %31. Yani bu ikisini birleştir, 46 ver. Ya da diyelim ki o geçmişte kaldı dedin. Bu yıl 31 cepte. Önümüzdeki yılın ortalama OVP rakamlarında 19 civarında enflasyon rakamı belirleniyor. Bunun yarısını ver. Çünkü bütün bir yıl enflasyona maruz kalıyor asgari ücretli. Sen yılın sonunda bu artışı yapıyorsun. Bakın bugün 22.104 lira asgari ücret 22.104 lira değil. Oraya yaklaşık 7.000 lira kaybı var. Yani alım gücü olarak cebinizde 22.000 lira olabilir. Ama siz Ocak ayında aldığınız 22.000 liralık ürünü bugün alamıyorsunuz ona. Çünkü o sizin maaşınızın, yani 22.000 liranın alım gücü 14'e düştü. Asgari ücretli nerede? Asgari ücretli otobüste, asgari ücretlilerin bir kısmı öğrenci, asgari ücretli sokakta, her yerde asgari ücretli. Siz geçen sene bütün bir yıl ulaşıma 2025'te %76 artış yaptınız. Bakın belediyelerin Ocak 2025 ile Aralık 2025 rakamına bakın, %70 artış var.
Evet.
Şimdi sen bu adama %30 verirsen nasıl olacak? Sosyal patlamalar olacak. Aile yılı diyorsun, insanlar ekonomik durumlardan boşanıyor. Karı koca birbirlerine giriyor. Ben parası, hani sadece para mı diyeceksiniz bir aileyi ayakta tutan? Değil ama önemli bir kısmı bu. Sen eğer o kişiye asgari ücretliye bugün hala daha %20'ler, %25 artışları konuşursan ki bu %20, %25 yapılırsa 22 bin lira olacak 26 bin lira. Bana göre en az %31 olması lazım enflasyon rakamı. Çünkü hani onu da neden söylüyorum? Hep olumsuz cevaplar geliyor. İşte efendim işveren ne yapacakmış da ödeyemezmiş de, çoğu işverenin yanında çalışan sayısı bir kişiymiş, iki kişiymiş, büyük firmalar yokmuş. Ya bana ne kardeşim, işveren asgari ücret Ocak 2026'da olduğunda zaten gidiyor etiketleri değiştiriyor. Bunu hepimiz tanık oluyoruz marketlerde.
Aynen.
Hemen fiyata yansıtıyor. Ben bir işçi olarak tutacağım, bir de işverene mi acıyacağım? Eğer ekonomik durumu buna uygun değilse, bir işçinin maliyetini karşılayamıyorsa kapatsın işveren iş yerini. Ya da devlet desteklesin bakın. Devlet destekleyebilir. Bu yıl hem bütün sigorta primlerinde her birinde %1 artış yaptılar.
Hı hı.
Yani artık işverenin payı %1 daha arttı. Sen işverene o zaman belirli bir rakam teşvik ver. Sigorta priminde teşvik verebilirsin, maaşta teşvik verebilirsin ve işvereni de ayakta tut. Ben de işverenlerin hepsi ölsün gitsin. Çünkü işveren olmazsa işçi de olmayacak.
Tabii.
Ama devlet olarak madem ki sen işçi tarafında tutuyorum diyorsun, o zaman destekleyeceksin. Eğer sen toplam bütçende faize bir rakam ayırıyorsan aynı şekilde bunun için de asgari ücretli çalışan için de ayırman gerekiyor. Dolayısıyla asgari ücret önümüzdeki günlerde açıklanır. Ergün Atalay'ın tepkisi de çok yerinde bir tepki. İnşallah %45'lere varan bir artış olur. 45-50'ler olması gereken aslında bu. Ama bu olmuyorsa bile en azından bu yılın enflasyon rakamı asgari ücrete verilmeli. Öyle olursa da 29 bin liraya yakın bir aylık alacaklar.
Evet. Ki o bile TÜİK'in rakamı olduğu için hiçbirimiz inanmıyoruz. Aslında yine mağdur olacaklar ama umarız o kadarını bile alabilirler diyelim.
İnşallah. Yani işverenin elini tutan mı var diyorlar. Ya işveren bakın şu bakış açısında, daha işvereni tanımamışlar. Ne yapayım, devletin vermediği artışı ben mi sana vereyim diyor. Asgari ücreti siz %30 yaparsanız o zaten %25 yapıyor. Asgari ücreti üstündekilere de çok zam verilmiyor ki. Ya ülkenin gerçekliğinden uzak Çalışma Bakanı var, ülkenin gerçekliğinden uzak milletvekillerimiz var bizim.
Evet.
Sokaktaki yaşamı tamamen unutmuşlar. Kendi hayatlarının derdindeler. Neyi daha fazla arttırırız o bakış açısındalar. Böyle olunca da tabii ülkenin geneli mutsuz.
Evet.
Geçim sıkıntısı çekiyor.
Evet. Evet, 2026'ya az kaldı. Umarız 2025'ten daha iyi günler yaşarız. Biraz da olsa yüzümüz güler diyelim. En azından böyle bir temenniyle kapatalım bu yayını. Yine çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bilgilerdi. Haftaya görüşmek dileğiyle.
Ben de çok teşekkür ederim. Ebru Hanımcığım, bu arada sizi kapatmadan şunu da söyleyeyim. Orada herkes, Dilek Hanım sizinle birlikte yayın yapıyorsunuz bir bayanla, biz onu çok iyi takip ediyoruz, çok iyi biliyoruz. Ebru Hanım mı diyorum? Ay evet Ebru Hanım diyorlar. Sizi çok seviyorlar. Buradan da onların selamları var. Onu da iletmeden duramıyorum. Yani Ankara'da sizinle ilgili kaç kişi bana gelip hem çok sevdiğini hem yayınları takip ettiğini söyledi.
Aa, çok teşekkür ederim. Ben de herkesi çok seviyorum. Biz de izlemeleri beni de çok mutlu ediyor. Biraz faydamız varsa ne mutlu bize. Biz gerçekten izleyicilerimizle kocaman bir aile olduk aslında.
Evet, aynen öyle.
O zaman görüşmek dileğiyle önümüzdeki hafta.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın Ebru Hanımcığım.